Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu videomuzda da cümle tamamlama soruları nasıl çözülür? Bunun üzerinde yoğunlaşacağız. Cümle tamamlama soruları L Y S beşte son beşli yetmiş beşten seksen arası beş soru. Y D S'de de son beşli yetmiş beşten seksen arası. Bir de değerli arkadaşlar e, YÖKDİL'de de altı soruyla karşımıza çıkan, aslına bakarsanız çok böyle eğlenceli, bulmaca gibi bir nevi, çok ince nüansları olan, çok soru çözdükçe size katkı sağlayabilecek bir konu. Zor değil, kolay da değil, orta dereceli. Ama biz bunu bugün ne yapacağız? Kolaylaştıracağız değerli arkadaşlar. Peki bunu nasıl kolaylaştıracağız? Başlayalım. Değerli arkadaşlar, sana soru diyor ki Hacı abi beş tane cümle var elimizde. Ne vereyim abime? beş cümle vereyim abime. beş cümle vermiş sana. bir, iki, üç, dört, beş. Diyor ki bu beş cümleden biri paragrafın akışını bozuyor. Paragrafın akışını bozduğu için de sen ne yapamıyorsun? Bunu, bunu bulamıyorsun. Bunu bulabilmen için ne yapman lazım? You have to study hard. Çok çalışman lazım. You need to solve lots of questions. Çok soru çözmen lazım. And you need to learn what Hakkı teacher is going to teach. Ve benim size öğrettiklerimi ne yapmanız lazım? Öğrenmeniz lazım. After that time it is going to be easy. Believe me. Only solving questions is enough for you to get it. Okay? Evet. Şimdi değerli arkadaşlar sadece soru çözmek size yetecek. Baktığımızda da bir, iki, üç, dört, beş dedik ya. Bu bir, iki, üç, dört, beş arasında bir tanesi yanlış oluyor. O yanlışı bulmak bizim görevimiz. Şimdi bu soruları şöyle okuyarak başlayacaksınız. Bakın. Önce ikinciyi oku. Neymiş? Önce ikinciyi okuyacakmışız. Sonra birinciyi oku. Sonra birinciyi oku. Sebep? Niçin? Çünkü iki ile bir arasında uyum var mı? Buna bak.
iki ile bir arasında uyum var ise ilerle. Uyum yoksa iki ile bir arasında uyum yoksa üçe göre bir ya da iki yanlış. üçe göre bir ya da iki yanlış. üçe göre bir ya da iki yanlış. iki ile bir arasında uyum varsa iki ile bir arasında uyum varsa dördü oku. Sonra üçü oku. Kıyasla. üç ve dört uyumlu ise beş yanlış. Uyumsuz ise uyumsuz ise beş yanlış. Şey. üç ve dört uyumlu ise beş yanlış. Uyumsuz ise beşe göre üç ya da dört yanlış. Matematik gibi bir şey oldu bu. Şimdi bakın, aslına bakarsanız çok basit bir mantığı var. Ne yapıyorsun Hacı abi? ikiyi okuyorsun. iki ile biri kıyaslıyorsun. iki ile bir uyumluysa dört ile üçü kıyaslıyorsun. dört ile üç uyumluysa beş yanlış. Doğru mu? dört ile üç uyumsuzsa beşe göre üç ya da dört yanlış. Mantık bu. Hocam bunu niye yapıyorsun? Çünkü ben ya da diğer yazar arkadaşlarım ya da YÖK bu soruları hazırlarken ince ince eleyip sık dokuyorlar. Bakmanız gereken yerlerin neresi olduğunu söyleyince ne olacak, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ki sen sanıyor musun ki çok büyük farklar var iki ile üç arasında ya da üç ile dört arasında? Çok büyük farklar yok. Fark az. Detay. Biz ne yapacağız? Detaya bakacağız. Tekrar, tekrar şu mekanizmayı çalışalım. Önce iki oku. Sonra birinci oku. iki ile bir arasında uyum yoksa üçe göre bir ya da iki yanlış.
iki ile bir arasında uyum varsa dördü oku, sonra üçü oku, kıyasla. üç ve dört uyumlu ise beş yanlış, üç ve dört uyumsuz ise beşe göre dört ya da üç yanlış. Aslında çok basit bir mekanizma var. Bu mekanizmayı soru çözerken adapte olabilirseniz çok rahat edersiniz değerli arkadaşlar. Peki, peki bu sorular nasıl karşımıza, hangi türlerde karşımıza gelebilir? Bu sorular karşımıza bir artı üç, bir yanlış şık olarak gelebilir. Biz buna ne diyoruz? bir artı üç tekniği diyoruz. Bir ana konu, üç yan konu. Bir yanlış şık da alakasız olan şık. Örnek, bin dokuz yüz yetmişlerde ülke çok problem yaşamıştır. Elektrik yok. İç savaş var. Hastalıklar çok. Derken ülkenin zaferi demiş. Ana konumuz ne? Problemler. Bir mi bu? Problem çeşidi, problem çeşidi, problem çeşidi. Dört yanlış şık. Bu sorular böyle gelebilir arkadaşlar. Yani bir ana konunun altına üç tane ne yayılabilir? Detay yayılabilir. Sonra, sonra ne olabilir değerli arkadaşlar? Sonra bakalım ne olabilir? iki artı iki artı bir yanlış seçenek. İki konu birbiriyle uyumludur, bir tane dışarıda kalır. iki artı iki taktiği bu da. Ne bu? Kütahya soğuktur. Kışın dikkat etmezsen grip olursun. Grip tehlikelidir. Bazı türleri tedavi edilir.
Kütahya Ege'nin incisidir. Aslında baktığımızda hepsi Kütahya. Ama iki konu birbiriyle, iki konu birbiriyle uyumluyken bir konu Kütahya ile alakalı olmasına rağmen ne olmuştur? Konu dışında kalmıştır değerli arkadaşlar. Peki hocam, başka nasıl yazılabilir bu? Dört aynı, bir farklı. Buna biz dört diyoruz. Neydi yöntemler? bir artı üç eksi bir, dört eksi bir, iki artı iki eksi bir. Bu dört. dört aynı konu, bir tanesi farklı. Örnek. Kütahya eski bir ildir. Osmanlı'nın eski başkentlerindendir. Germiyanoğlu burada kurulmuştur. Kütahya'nın sanayisi gelişmektedir. Tarihte birden fazla topluluğa ev sahipliği yapmıştır. Ne oldu? Hepsi Kütahya ama diğerleri Kütahya'nın geçmiş tarihi, şu andaki de Kütahya'nın sanayisi. Dört benzer konu, bir tane farklı konu. İşte bu tür sorular böyle konu başlıklarında oluşur arkadaşlar. Biz de soruları yazarken bunlara göre yazarız. Anlaştık mı? Fakat, fakat bu soruları okurken, bu soruları okurken dikkat etmemiz gerekenler nedir? Bir, zamir takibi. Zamir takibi ne? Demi gördün mü? Kim la bu de? Himi gördün mü? Bu kim la? De. Zamir takibi çok önemli. İki, Tense uyuşması. Dikkat edeceksin. Dört tense present, biri past ise past olan yanlıştır. Üç, bağlaçlar. Bağlaçlar. Bakın bağlaçlara bir örnek cümle yazacağım size. İyi izleyin. Leyla Wants to be a doctor. Birinci cümlemiz bu. Doktor olmak istiyor. İki, but she studies hard. Çok ders çalışıyor. Çok güzel gözüküyor ama but'a dikkat etmezsen yanılırsın. Çünkü but orada yanlış kullanılmış. Ve dese orada, bu yüzden dese olur ama ama yanlış. Bu yüzden neye dikkat ediyoruz? Bağlaca da dikkat ediyoruz. Dört. Neye dikkat edeceğiz? Dört. Yine this, that, those, these zamirlerine dikkat edeceğiz. Beş. Hiç konu ile alakası olmayan bir bilgi görürsen gözünün yaşına bakma. Bu ne demek? Bu beş tane cümlede bu beş cümlenin dördünün birbiriyle bir şekilde ilişkisi olması gerekiyor. Ben Messi'yi çok seviyorum. Barcelona çok iyi bir takım. İnanılmaz futbol oynuyor. İspanya'da en iyi. Kupayı Real Madrid kazandı. Hayırdır abi, Real Madrid'den ilk defa bahsediyorum. Ne oluyor sana? Tam anlıyoruz, Real Madrid futbol takımı da sen dört tane Barcelona bir tane Real Madrid ne iş diye sorman lazım. Anlaştık? Yani ekstra bir bilgiye ihtiyacın yok. beş ve altı. Ne önemli altta bakalım. altı. Kronolojik sıralamayı yine ne yapmıyorsun? Hiçbir zaman unutmuyorsun. Çünkü kronolojik sıralama da senin için önemli. Anlaştık mı? Yani kronolojik sıralamayı da bizim için çok önemli bir noktaya getiriyor bu sorular. Bu yüzden kronolojik sıralamalar da bizim için önemli. Bunlarla da ilgili örnek videolarda soru çözümlemeleri yapacağız arkadaşlar. Fakat bu söylediklerimi ne yapın? Dikkate alın, soru kaçırmazsınız. Bakın ne diyorum? Soru kaçırmazsınız diyorum. Evet. Şimdi iki tane örnek soru çözeceğiz. Okumaya nereden başlıyordum? iki. Okuyorum. Uzun bir ağaç Şimşeği çeker. Ve is a poor conductor. Kötü bir dağıtımcıdır elektriği. Şimşek ağaç. Peki dön. Şimşek genellikle en uzun neye çarpar? Nesneye çarpar. Şimşek en uzun bir nesneye çarpar. Ağaç uzundur. Bence mantıklı bir ile iki. Doğru mu? Doğru. bir ile iki mantıklı, dörde in. Bir insan standing in the middle of the field. Alanın ortasında dikilen bir insan en uzun nesneydi. Aa, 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 nesneydi mi? Benim dikkatim bir şey çekti. Ne o? Uzun falan bir ikiye tutuyor ha, bak farkında mısın? Uzun muzun falan filan. Eyvallah ama hacı abi bir sıkıntı var. bir ile iki present tense. dört geçmiş zaman. Bence dört yanlış ama sakin. Bir üçe bakayım. üç. It offers so much resistance to the passage of current that a part of current may flash out the sides and strike any neighboring object. Diyor ki, o diyor hani çok direnç gösterir. Çok direnç gösterdiği için şimşek yanındakilere çarpabilir diyor. Present mi bu da? Genel bir şey. beş. Bu yüzden, hangi yüzden? Tehlikelidir. Ne tehlikelidir? Durmak ağacın altında. Niye ağacın altında durmak tehlikeliymiş? Çünkü ağaç kendini direnç gösterip yanına düşürebiliyormuş şimşeği. üçte beş bağlantılı mı? dört gitti. Niye dört gitti peki? Hocam geçmiş zaman. Anlaştık mı? Böyle çözeceğiz. Geldim bu soruya. Nereden başlayacağım? iki. Başlıyorum. Arapça resmi bir dilidir ülkenin ve konuşulur çoğu insan tarafından. Tamam. Tamam. bir. Lebanon ilk kez bağımsızlığını bin dokuz yüz kırk üçte aldı. Lebanon bağımsızlığını bin dokuz yüz kırk üçte aldı. Arapça resmi dilidir. Bir tutarsızlık var arkadaş. Sen Lebanon ülkesini tanıtıyor musun? Resmi dilini mi söylüyorsun? bir ile iki bana uyumsuz gibi geldi. bir ile iki uyumsuzsa üçe bak. üç hangisini çekiyor? Ama onun tarihi binlerce yıl eskiye dayanır.
bin dokuz yüz kırk üçte tamamen bağımsız oldu ama tarihi eskilere dayanır. Ne oldu la dili de? Ne oldu Arapçaya? Dörde bak. Modern Lebanon özellikle başkenti Beyrut ticaret merkezidir. bin dokuz yüz yetmiş beş beş, bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan bir arasında ne olmuş? Ekonomisi mahvolmuş, insanlar ölmüş. Doğru mu? Bir. Dille alakalı bir daha bahsedilmiş mi? Hayır. Peki yine baktığımızda tüm şıklar past ama B şıkkı, yani ikinci şık present. Buradan da ne yapar? Elenebilir. İşte değerli arkadaşlar, bundan sonra ne yapacağız sizlerle? En az elli elli beş tane cümle tamamlaması sorusu örnek beraber çözeceğiz. İşte bu çözümlemelerimizi yaptıktan sonraki süreçte de ne yapacağız? Daha iyi, daha sağlam basacağız. Sizler de bu söylediğim çözüm yöntemiyle mutlaka evde antrenman yapın. Faydasını umarım görürsünüz değerli arkadaşlar. Bu benim size anlattıklarım aslında benim soru yazarken kullandığım trikler, hileler. Ne yapıyorum? Ben hoca olarak tutuyorum, onlara bağlı soru yazıyorum. Sizden ne istiyorum? Bunlara bağlı soru çözmenizi istiyorum. Evet. Bu videomuzun sonuna geldik fakat biliyorsunuz ki artık bizde bir alışkanlık haline gelen bir olay var. Nedir bu alışkanlık haline gelen olay? Biliyorsunuz ben Kütahya'dan her pazartesi Ankara'ya geliyorum. Ee, dilimiz döndüğünce sizlere yardımcı oluyorum. Fakat beni ara sıra öğrencilerim yalnız bırakmıyor. Eski öğrencilerimden Merve ile halen beraber çalıştığımız Büşra da bugün bir sürpriz yapıp sabah benden önce Ankara'ya gelmişler. Bugün videolarımızda onlar da bizlerleydi. Ne güzel ki biz sizlerle sürekli biliyorsunuz sıkıldığımızda şarkı söylüyorduk. Merve'nin de sesi çok güzel. Ondan da ben rica ettim. O da bize şimdi bir kapanış şarkısı söyleyecek. Bu sebepten dolayı ben Merve ve Büşra'yı yanıma çağırıyorum. Merve, Büşra. Ben size bunu bırakayım.
Teşekkür ederiz.
Siz artık sahne sizin olsun. Benden bu kadar. Hoşçakalın.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Yerde iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayinoma kurbani soy.
Nayino ma nayino, nayino ma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu cani. Nayino ma nayino, nayino ma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu cani. Hakkı hocamıza buradan <laughs> başarılarının devamını diliyoruz. Onu çok seviyoruz. Nayino ma nayino, nayino ma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu cani.